Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Kadıköy'deyiz. Dışarıda insanlara boxer'ım ne renk sorusunu soracağız. Doğru cevaplara bir miktar para vereceğiz. Tabii ki de yanlış cevaplara bir şey yok. Şu an içimde öyle bir renk boxer var ki hani ben bile giydiğime inanamadım diyebilirim. Çok kötü kaşınıyor çünkü yeni aldım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. İyi seyirler. İsmini alabilir miyiz?
Semih.
Boxer'ım hangi renk?
Yeşil diyorum ben.
Maalesef. Bugün parayı dağıtıyoruz ama nasıl? Sıra sende. İsmin neydi?
Hamza.
Boxer'ım hangi renk?
Lacivert.
Maalesef. İsmini alalım.
Utku.
Utku. Boxer'ım hangi renk?
Siyah.
Çok klasik bir cevap maalesef. Sıradaki arkadaşımızı aldık. İsmin neydi?
Gökhan.
Boxer'ım hangi renk?
Gri.
Donk. Yanlış cevap. Bu da biraz klasik. Yapacak bir şey yok. İsterseniz kanıtlayabiliriz.
Hayır, göstermene gerek yok da abi. Allah Keşke turuncu deseydim.
Ah be.
Maalesef arkadaşlar.
Olamazsın ya.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. İsimler neydi?
Volkan. Serkan.
Boxer'ım ne renk?
Standart gri.
Standart gri.
Kırmızıdır.
Maalesef. İsterseniz gösterebiliriz. Kalabalık var biraz. İsimleri alalım lütfen.
Rümeysa. Merve.
Boxer'ım ne renk? Benim boxer'ımın rengini bilirseniz eğer 5 lira ödül kazanıyorsunuz.
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Kırmızı.
Kırmızı. Bakalım.
Turkuaz.
Turkuaz. Turkuaz aslında çok yaklaştı ama bilemedi maalesef. Söylüyorum, turuncu. Dayıcım ismini alalım.
Erhan Güneş.
Erhan Güneş dayım. Boxer'ım ne renk?
Siyah.
Maalesef siyah değildi. Verelim canım. Son bir hak daha.
Nil yeşili.
Nil yeşili. <laughs> Efsane cevap. O rengi bulabilirsem giyerim de dayı. Biz de o rengi bulamadık.
Pembe olsun hadi sana.
Ne olsun?
Pembe olsun.
Maalesef doğru cevap turuncuydu. Keşke kazansaydın. Şöyle dayı.
Turuncu.
İç çamaşırı turuncu.
Turuncu.
Bunun için de ayrı olarak zaten yeni aldık. Şu an kaşındırıyor dayı, kusura bakma. Tanıştığımıza çok çok memnun oldum. İnşallah bir sonraki yarışmamızda kazanırsınız.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bizi tanıyalım. İsimlerinizi alalım.
İlayda ben. Cansu. Ronay.
Buse.
Boxer'ım ne renk? Hazır mısınız? Düşündünüz mü?
Ben de aynen. Tamam.
Verdiniz mi kararınızı?
Siyah. Gri. Kırmızı, kırmızı.
Beyaz.
Yanlış cevaplar.
Acaba? Ya şu an
Deneyelim mi? Ha, şu an kaybettiler. O zaman deneyelim. Farklı farklı renkler söyleyin.
Pembe. Mavi.
Lacivert. Pembe.
Pembe. Oha, hala bilemedik mi?
Maalesef.
Aa, kahverengi.
Mor. Kahverengi.
Sarı.
Yeşil de.
Yeşil.
Sarı. Turuncu.
Turuncu doğru cevaplı arkadaşlar. Sizi tebrik ediyoruz ama maalesef bir ödül kazanamadınız. Şöyle gösterebiliriz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İnşallah gelecek yarışmalarda artık bir şeyler kazanabilirsiniz. İsimler?
İsmim Buğra Karataş.
Hakan Aksöz.
Sorumuz şu. Boxer'ım ne renk?
Beyaz diyorum.
Kırmızı.
Maalesef yanlış cevap. Ek hak tanıyalım mı?
Ortak cevap vermeyelim daha iyi.
Tek tek de cevap verirsiniz. Tamam, sıkıntı yok. Bir hak daha tanıyoruz size. Düşünün şöyle, karar verdiğinizi söyleyin.
Karar verdiniz mi?
%40 şansım var.
Şimdi loading, o loading yükleniyor.
Kırmızı, kırmızı benim.
Yükleniyor. Dolma iniyor şu an. <laughs>
Kırmızı, beyaz dedim.
Ben de beyaz dedim. Tamam, siyah diyebiliriz.
Siyah da değil.
Niye?
Siyah değil. Siyah değil, siyah değil.
Düşünebilirsiniz.
Mavi, mavi, sarı, yeşil. Abi ben mavi diyorum.
Tamam.
Mavi diyorsun.
Aynen.
Onunki?
O mavi dedi.
Sen de yeşil ya da yeşil ya da sarı gel.
Sen ne diyorsun?
Sarı.
Mavi ve sarı.
Aynen.
Mavi ve sarı cevapları geldi. Bilemediniz. Doğru cevap turuncu arkadaşlar.
Bakabilir miyim tekrar?
Çok görmek istedin galiba.
İsimleriniz?
Dilara. Cansel.
Boxer'ım ne renk? Doğru cevap verirseniz 5 lira para ödülü kazanıyorsunuz. Bir hakkınız var. İsterseniz bir süre düşünün.
Düşünebiliriz biraz.
Tamam, düşünün.
Öğrenci misiniz siz de? Öğrenci misiniz?
Yok, öğrenci değilim.
Mesleğiniz peki? Ona göre yani bir belki. <laughs>
Yani meslekten tamam, ben kendimi tanıtayım. Ben 27 yaşındayım. Sakın kopya verme arkadaşım.
Bence o zaman siyah ya da beyaz değildir. <laughs> Senin bir düşüncen var mı?
Turuncu. Turuncu.
Öyle yok. <laughs> Öyle yok. Bir kişi bildi. Bir kişi bildi.
Zaten fikirlerimiz aynı hep.
Az önce siyah beyaz diyordunuz ama hayır. <laughs>
Beyaz olma ihtimali yok dedim ben.
Yok dedi, ihtimal yok dedi.
Ha, ihtimali yok dedi. E ne yapalım, 10 lira mı verelim şimdi? Fakirleşiyoruz. <laughs> Arkadaşlar tebrikler. Tebrik ediyoruz. Aranızda paylaşın diyebilirim şunu. <laughs> Tekrardan tebrik ederiz. Şu ana kadar ilk bilen siz, tabii siz bildiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok güldük, çok eğlendik. İsterdik ki daha fazla parayı dağıtalım ama olmadı. İnşallah başka seferlere artık. Videomuzu beğendiyseniz buradan videomuzu beğenmeyi, buradan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.